Allah! Allah! Bittim ben, inanamıyorum. Böyle bir mutlu bir günde nasıl böyle bir haber gelebilir? Nasıl bir kader bu?
Ayol ne oldu Burhan?
Babaannem öldü.
Ha, anlaşıldı.
Ay başınız sağ olsun. Gencecik kadındı. Dalyan gibi kadındı.
Babaanne.
Evet, bizim aile çok genç gösterir İfot. Ama kadere karşı gelemiyorsun.
Ay vallahi yakalamışsınız Burhan Bey.
Sormayın. Ya. Mahvoldum. Gerçekten mahvoldum. Öyle siyahlar giyindim ki yasta olduğum belli olsun diye.
Tabii tabii, biz anladık onu. Başın sağ olsun Burhan.
Dostlar sağ olsun efendim. Ah babaannem. Kız istediğimi giremedi. Evlendim. Eremedi.
Benle de tanışamadı. Bu nasıl bir kısmetsizliktir Burhan Bey?
Sarma. Göz mü var nedir? Tam işi resmiyete bağlayacakken ters bir şey oluyor. Babaannem hep şunu söylerdi rahmetli. İnsana Allah hayat şansı versin. Bunu söylerdi.
Peki bu cenaze işlemleri ne kadar sürer Burhan? Ya bir tarih ver bize. Ne kadar yas tutacaksın? Ne zamana kadar?
Efendim, bizim ailenin geleneksel yaz dönemi tam bir yıl sürüyor.
Ne? Aa, bir yıl mı?
Evet, tam bir yıl. Bir yıl içerisinde nişan, söz ve evlilik yasak. Yani bizim adetlerimiz de öyle. Öyle düşünülmüş, öyle uyguluyoruz, devam ediyoruz. Ah anneannem, bak ne diyeceğimi şaşırdım babaannem. Ah babaannem. Tam işi resmiyete bağlayacaktık, olacak iş mi? Ah babaannem, ah babaannem. Değil mi Tahsin Bey amca?
Ay Burhancığım biz de kaç gündür seni bekliyoruz yani, bu kıza da yazık. Göbek atacak değiliz ya, oturup konuşacağız. Sen şu ailene haber vermeden bu akşam yine gelsen bize.
Yok yok İfo olmaz. Çocuğun babaannesi ölmüş. Yakışık almaz. Baksana çocuk yastaymış. O zaman Burhan ben akşamüstü sana bir başsağlığına geleyim ha?
Sağ olun efendim, sağ olun. Ah babaannem gencecik bir kadındı.
Ay nasıl olmuş ayol?
Sorma.
<laughs> Sorma. Gerçekten bana bu soruyu sorma. Zaten acı içerisindeyim. Detaylara fazla girme. Sorma İfot.